Bağımlılığın her şeyden önce iyi bir şey olmadığını keşfetmekle birlikte kurtulmak istemek paralel gidiyor. Ee, bağımlılığın sizin hayatınızda yarattığı olumsuz etkileri düşünürseniz eğer, e, ona bakış açınız yavaş yavaş değişmeye başlar. Ya ben buna bağımlı kaldığım an itibariyle şunları şunları yapamıyorum. Bunlar beni olumsuz yönde etkiliyor. Yani bu bağımlılık buna değer mi? Yani bu ilişki buna değer mi? Ben böyle bir şey mi istiyorum? Bunların hepsinin cevabı sizin aslında konsantre olduğunuz şeyin bağımlılık olmaktan çıkmasına ve kendinize yönelmesine neden olur. Yani ben kıymetliyim, ben değerliyim. Ben bağımlı değil de bana daha iyi gelecek bir şey istiyorum. Ben beni sadece kendine doğru çeken bir şey değil de beni daha böyle bir yukarılarda hissettiren bir şey istiyorum. Dolayısıyla bağımlılıklarımızı çözmemizin öncelikli formülü şu. Bağımlı olmak, onsuz olamamak hali ise, yani bağımlılığımızın karşısına geçip bu eş de olabilir, çocuk da olabilir, iş de olabilir, her neyse, ben sensiz de yaşayabilirim demeden önce ben sensiz nasıl yaşarım? Yani sen hayatımdaki o kadar çok alanı dolduruyorsun ki yavaş yavaş çıkartayım. Çıkarttığımda senin yerine ne koyabilirim? Çünkü boşluklar o bağımlılığa neden olduysa eğer, o boşlukları onu çıkartmadan önce düşünmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş zaafları keşfetmeniz gerekiyor. Yani nerede hayatıma giriyor? Yani ilgi eksikliğiyle birlikte zınk diye giriyor. Boşlukta zınk diye giriyor. Hmm, kötü hissettiğimde, değersiz hissettiğimde. O zaman ben beni değerli hissettirecek insanlara gitmeliyim. O zaman ben çok fazla boşluk yaratmamalıyım. O zaman boş kaldığımda, kendi kendime vakit geçirdiğimde de düşünmek yerine kitap okumalıyım. Ee, sevdiğim, niyetinden ve sevgisinden şüphe etmediğim insanların yanında huzur bulmalıyım, güvende hissetmeliyim. O nokta zaten sizin kendinize konsantre olup size neyin iyi geldiğini keşfettiğiniz andır. Önemli bir andır. Ee, o nokta zaten bağımlılık ortadan kalkar. Yani eşittir. Sizin onun karşısına geçip ben sana asla bağımlı değilim. Sensiz de yaşayabilirim. Ama seninle birlikte yaşamak istiyorum ve seni çok seviyorum. Dolayısıyla bağımlılığı biz bağlı olmaya, güçlü bir bağ kurmaya çevirelim lütfen. Çünkü benim için çok kıymetlisin. Beni kaybetmekten belki korktuğun için böyle davranıyor olabilirsin. Ben de seni kaybetmekten çok korkuyorum ama biz yetişkiniz. Böyle kendi ayakları üzerinde duran yetişkinler olursak daha güçlü bir aile kurarız, daha güçlü bir ilişkimiz olur. Ee, dolayısıyla birimiz zayıfladığında diğeri onu ayağa kaldırabilir. Hadi gel birlikte yapalım bunu dediğiniz an hem kendinizi kurtardığınız an hem de sevdiğiniz insanı kurtardığınız andır. Ya da aynı zamanda da o vazgeçmek istemediğiniz ilişkiden de vazgeçmemenize neden olan andır.